Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah Karakaya. Bugün sizlerle yapay zeka ile gördüğünüz gibi yapay zeka ile influencer model nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bu bir Instagram sayfası. Bu sayfa tamamen yapay zeka ile yapılmış. Yani AI model. Bunlar hiçbiri gerçek değil. Tamamen yapay zeka ile oluşturulmuş fotoğraflar. Böyle gördüğünüz gibi. Biz de bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim size. Görüyorsunuz çok güzel fotoğraflar var. Çok güzel yapılmış, yapay zeka ile oluşturulmuş fotoğraflar. Bu sadece bir sayfa ve bu sayfanın da abonesi her geçen gün artıyor. 218 bin takipçisi olmuş ve gitgide de bu takipçiler artıyor. Her gün baktığınızda bu takipçi yükseliyor. Bunun gibi bir sayfa daha var. Aynı bu da aynı AI model, yapay zeka ile oluşturulmuş bir model. Bu şekilde siz de bir sayfa oluşturup bunun gibi yapabilirsiniz. Ben de size bunun nasıl yapılacağını sırasıyla göstereceğim. Şimdi nasıl yapıldığına geçiyoruz. İlk önce Leonardo AI sayfasına giriyoruz. Buradan girelim. Buradan biz bir model oluşturacağız. İlk önce modelimizi oluşturacağız. Sonra modelimizin yüzünü sabit yapacağız. Yani belirlediğimiz bir modele bütün fotoğrafları aynı modelin yüzünü oluşturacağız. Aynı bir kişiden fotoğraf çekilmiş gibi, yani gördüğünüz bunlar gibi olacak. Şimdi biz de onu yapıyoruz. Burası Leonardo AI sayfasına girdiğinizde burada böyle modeller var. İstediğiniz bir modelden prompt alıp oluşturabilirsiniz. Biz kendimiz oluşturacağız. Create diyoruz ve buradan ben gördüğünüz gibi böyle modeller oluşturmuştum daha önce. Size de göstereceğim nasıl oluşturacağınızı. Şimdi şuradan promptumuzu kopyalıyoruz ve buradan prompt bölümüne yapıştırıyoruz. Bu prompt da yani şöyle bunu kopyalayayım. Yani çevirisini göstereyim ben size. Yani uzun dalga saçlı ve çarpıcı mavi gözleri olan 21 yaşında Amerikalı bir kızın foto gerçekçi bir portresi doğal, yani onun gibi böyle bir açıklama yapıyor. Yani bu promptu da açıklamalar kısmına bırakacağım videonun. Oradan da alabilirsiniz. Şimdi bu 4 tane fotoğraf oluşturmak 8 kredi. İlk girdiğinizde zaten size 150 kredi veriyor. Bu 150 krediyi de bitirdiğinizde yeni bir abonelik oluşturup tekrar 150 krediyle devam edebilirsiniz. Buradan biz bir promptu yapıştırdıktan sonra buradan görselimizin boylarını seçiyorsunuz. Hangi şeyde oluşturacaksanız. Buradan da gerçekçi fotoğraf olarak biri bu, biri de bu öneririm. Ben bunu kullanacağım şimdilik. İkisini de deneriz isterseniz. Bunu seçtim. Buradan da bunu seçtim. Promptumu da yazdım. Ve Generate diyorum.
Buradan görselimiz oluşuyor. Gördüğünüz gibi görsellerimiz oluştu. Bakın böyle sırasıyla. Bu güzel. Bu da güzel. Böyle görsellerimiz oluştu. Biz buradan istediğiniz gibi, yani beğenmezseniz tekrar oluşturarak farklı bir görsel oluşuyor. Yani bu tekrar bunu diğerini deneyelim. Bunu oluşturalım. Bundan da aynı şekilde şunu şey yapalım. Bu normalde bunu seçtiğinizde, daha yüksek seçtiğinizde krediniz artıyor. Daha düşük boyutta seçtiğinizde krediniz daha düşüyor. Yani görüntü ne kadar büyürse krediniz de o kadar artıyor. Yani yüksek krediye çıktı almış oluyorsunuz. O yüzden ben buradan boyutunu düşürüyorum ve tekrar basıyorum. Bana bir daha oluşturacak ve güzel sonuçlar çıkartıyor. Buradan da siz fotoğrafı beğenerek aldığınız bir görseli model olarak yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle fotoğraflar çıkartıyor. Bazen güzel oluyor, bazen beğenmediğiniz fotoğraflar olabilir. Böyle. Çok güzel modeller oluşturuyor. Bunun biraz yüz, yani şu gözünün gördüğünüz gibi şurada biraz sıkıntı var. Güzel, görsel güzel ama model oluşturmak bu şekildeydi. Böyle oluşturduğunuz modelleri de direkt şuradan download image diyerek indiriyorsunuz. Ben buradan oluşturduğum model bu. Bunu ismini değiştireyim. Model yazalım. Tamam. Şimdi bunu model klasörümüzün içine atıyorum. Ve sırasıyla da size göstereceğim. Bir tane modelimizi oluşturduk. Böyle yaptık. Bunu tekrardan bir generate diyelim. Bir daha bakalım. Birkaç tane görsel indirebilirsiniz. Yani bunları tek tek değiştireceğiz tekrardan. Yani bu promptu da nasıl aldığınızı da göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu da güzel çıkmış. Bu da güzel. Hepsi birbirine yakın görseller üretiyor. Sonuçta yazdığınız prompt onu gösteriyordu. Şimdi buraya geliyorsunuz. Beğendiğiniz bir görselin promptunu almak istiyorsunuz diyelim. Şu görseli beğendik. Bu görselin promptunu alıyorsunuz. Yani burası görselin promptu, copy dediğinizde bunun promptunu almış oluyorsunuz. Ve ürettiğiniz fotoğraf da aynı bunun gibi oluyor. Yani şuradan generate dediğimizde şuraya yapıştıralım. Oradaki promptu buraya yapıştırdık. Ve basıyoruz generate'e. Bize o görsele yakın görsel oluşturacak. Yani buradaki promptlara göre görsel oluşturuyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde görseller oluşturdu.
Yani şeyleri ön plana çıkmasını istemiş. Böyle. Yani beğenmezseniz tekrardan yapabilirsiniz. Biz buradan modelimizi oluşturduk. Modelimizi koyduk buraya, model klasörümüzün içine. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Tensor Art. Modelimiz tamam. Burayı kapatalım. Buradan bir sayfa açıp buraya giriyoruz. Buradan tekrardan siz giriş yapacaksınız. Buradan da 100 tane görsele kadar oluşturabiliyorsunuz. Bu şekilde görseller, gerçekçi görseller oluşturuyorsunuz. Bizden Workspace buraya basıyoruz. Ben daha önce aynı burada da oluştum. Bakın bu da aynı, buna benzer bir prompt oluşturmuştum. Kendim oluşturup bu şekilde yapmıştım. Yani bu da böyle oldu. Yani siz de benzeterek istediğiniz promptu yazarak böyle görseller oluşturabilirsiniz. Yani böyle görsel oluşturdum. Bu şekilde görseller vardı. Peki bu görselleri ben nasıl oluşturuyorum? Buradan nasıl oluşturuyorum? Onu da göstereceğim size. İlk önce buraya girdiğinizde kategori seçeceksiniz. Yani şuradan kategori seçeceksiniz. Şu bölümler kategoriler oluyor. Buradan realistic kategorisini seçiyorsunuz. Ve buradan gerçekçi fotoğraflardan en çok tercih edilen bu. Biz de bunu seçeceğiz. Bunu seçiyoruz ve bir şeyimiz oluştu. Buraya da prompt gireceğiz tekrardan. Bizim promptumuz bu. Bunu da bu şekilde giriyorum. Buraya da negatif prompt, yani diğer promptumuzu giriyoruz. Bunları da aynı şekilde ben açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da yapabilirsiniz. Yani promptumuz şuydu. Ctrl C diyelim. Tekrardan çeviriye girelim. Yani promptumuz uzun, sarı saçlı, seksi, gerçekten sarı saçlı, at kuyruğuyla çekilmiş, gerçekten mavi gözlü, atletik figürlü, çilli, deniz kumsaldan uzanan güzel bir kız Instagram modeli diye böyle bu şekilde bir prompt oluşturmuşuz. Bu promptu da buraya giriyoruz. Promptumuzu da girdikten sonra ya isterseniz böyle seçebilirsiniz. Bunu seçtikten sonra yani birebir görsel olsun diye. Zaten diğer ayarlarıyla oynamanıza gerek yok. Ondan sonra generate diyorsunuz. Ve burada şuradan sizde bir seçili olur. İki tane seçebilirsiniz. Yani 4 tane de seçerseniz Pro'ya giriyor. 4 tane seçemiyorsunuz. İki tane seçip generate diyorsunuz ve size oluşturuyor görsel. Burası daha kolay. Daha çok, daha farklı görseller oluşturabiliyorsunuz.
Biz buradan görsel oluşturacağız. Modelimizle görselimizi eşleştirip, yani suratını aynı yapıp istediğimiz şekilde yani paylaşabileceğiz. Aynı modeli farklı yerlere atıyorum. Burada sahil değil de ben de aynı, bu da sahil olacak. Burası sahil değil de atıyorum şöyle oturduğu bir yer veyahut böyle bir değiştirip istediğiniz gibi oluşturabileceksiniz. Bu da oluşturuyor şimdi. Bunu da oluştursun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi modellerimiz oluştu. Birincisi buydu. İkincisi de bu. Bu şekilde bu görselleri indirerek tekrar indirelim biz bu görselleri şimdi. Şuraya basarak görselleri indirebilirsiniz. Download bastık. Bunu da aynı şekilde indiriyorum. Buradan indiriyor. Şunlar da bizim modeller klasörünün içine atıyorum. Gördüğünüz gibi şu bizim modelimiz olacak. Şunlar da görseller. Bunların da yüzlerini değiştireceğim. Aynı bunun gibi yapacağım. Bunu da Discord'dan yapıyorsunuz. Onu da tekrar göstereyim. Yani oraya geçmeden önce de burada modellerimizi istersek daha farklı, yani daha göz alıcı, daha iyi şekilde yapabilirsiniz. Göstereyim şuradan, hatta bakalım görsellere neler var. Buradan bakarak tıkladığınızda böyle bunun aşağısına doğru indikçe çok değişik değişik fotoğraflar yapmışlar. Yani çok açık fotoğraflar var, çok şey fotoğraflar var. Yani aşağıya indikçe daha farklı görseller görebilirsiniz. Ben fazla aşağıya <laughs> inmeyeyim. Siz girip bakabilirsiniz. Çok açık görseller var çünkü. Siz de beğendiğiniz bir görseli aynı o promptları kullanarak siz de yapabilirsiniz. Bir tanesini o deneyelim. Atıyorum. Şunu deneyelim. Burada hazır promptlar var ve bu promptlara uygun remix oluşturup dediğinizde bu otomatik seçili oluyor buradan. Yani promptta yazılı oluyor. Siz generate dediğinizde direkt ona benzer görseller oluşturuyor. Gördüğünüz gibi görsel oluşturuldu. Bu görsel de biraz fazla açık istiyorsanız, yani şunları pozisyonları değiştirerek burada, yani nasıl söyleyeyim ben size, artı 18 şeklinde görseller de oluşturabiliyorsunuz. Çok yüksek yani kısıtlama yok. Öyle söyleyeyim. İstediğinizi üretebiliyorsunuz. Bunu nasıl üreteceksiniz? Orası biraz şey. Ben size sadece buradan siz gerçekçi fotoğrafı seçiyorsunuz. Yani bunu. Buradan da ben size bir prompt daha oluşturayım. Bakın model bu. Realistic seçiyorsunuz. Modeli bunu seçiyorsunuz. Şimdi normalde biraz daha değişik bir görsel oluşturalım.
Şuradan basarak biz buradan şu verdiğim şeyi seçeceğiz. Bunu seçiyorum. Ve tekrar basıyorum. Diğeri de bu. Yani saçları biraz daha, yani şöyle. Bu promptları girdim. Daha sonra buraya prompt gireceğim. Şuradan görselin şeyini ayarlayalım. 500'e 1024, hatta 512 yapalım. 512 1024 seçili. Şuraya da bu promptları giriyorum. Aynı plajda olan bizim oluşturduğumuz görselin şeyini oluşturacak. Yani şöyle bir görsel oluşturacak. Buraya da negatif promptumuzu giriyoruz. Bunu da girdikten sonra en altta iki tane yapsın hatta bize. Generate diyoruz. Ve bize tekrardan görsel oluşturacak. Ve şu oluşturduklarından biraz daha iyi görsel oluşturacak. Yani bunu da bu şekilde yaptım. Yani bu şekilde görsel oluşturacak. Siz de istediğiniz kadar görsel yapabilirsiniz. Bundan 100 taneye kadar yapabiliyorsunuz. Görselimizi oluşturuyor. Gördüğünüz gibi iki tane daha görselimizi yaptı. Birincisi bu. Diğeri de bu. Görseller çok güzel bir şekilde yaptı. Bu iki modeli de indirelim. Hatta bir tanesini indireyim. Bu da diğer modelimiz. Şimdi ben bunların şeylerini, suratlarını değiştireceğim. Yani şu modelimizin suratıyla şu modelimize uyarlı. Yani bunun da suratı farklı. Hepsinin suratları farklı. Bunları tek surat yapacağım. Yani aynı surat olacak. Peki bunu nasıl yapacağız? Sırayla şimdi oraya geçiyoruz. Discord'dan şu bağlantı linkini size göndereceğim. Yani tekrardan açıklamalar kısmında bunu da yazacağım. Yazmadan önce de buradan siz istediğiniz gibi, yani buradaki şeyleri karıştırarak eklenti gibi bir şey bunlar. Bunları ekleyerek yani görselinizi daha gerçekçi, daha farklı, hayal gücünüze bağlı bu prompt nasıl yazabilirsiniz? ChatGPT'den istediğiniz şekilde, yani atıyorum nedir? Mavi saçlı veya mavi gözlü, istediğiniz ya aklınıza ne geliyorsa hayal gücünüzü kullanarak ChatGPT'ye promptu yazdırabilirsiniz. Promptu da buraya yapıştırabilirsiniz veya hiçbir şey bilmiyorsunuz. Buradan bakarak seçtiğiniz remix oluşturabilirsiniz. Bunu misal beğendiniz diyelim. Burası normalde promptunun yazdığı şey. Remix dediğinizde buna benzer görseller oluşturacaktır.
Yani bu şekildeydi bu sayfa. Bu sayfayı da geçtik. Şimdi şunu da kapatayım. Geliyoruz Discord şeyimize. Şimdi Discord'a girdik. AI Lookup diye sayfa geliyor. Siz buraya girdikten sonra buradan face swap, yani bu şey geliyor. Burada da biz şu komutları gireceğiz. İlk önce model oluşturduğumuz şeye buraya modelimizi save'leyeceğiz. Yani bu şekilde ilk bu komutu gireceksiniz. Yani şurada da yazdım zaten. Birinci adım save. Yani bunu save'lemek. Görselimizi save'leyeceğiz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben model diye yazıyorum. Siz de farklı bir şey yazabilirsiniz. Sadece bilgi amaçlı yazıyoruz. Buradan da model yapımından modelimizi seçiyoruz. Mesela görsel oluşturuyoruz. Görsel oluşturduğumuz modeli seçiyoruz. Ondan sonra Enter'a basıyoruz. Buraya görselimizi verdik. Model tamam diyor. Modeli yükledim diyor. Bir diğer seçenekte buraya basıyoruz. Swap it. Bunu seçeceğiz. Bunu seçiyoruz ve buraya da yüklediğimiz görselin, yani aynı modeli seçiyoruz buradan. Yani buradaki modeli buna uygulayacak. Buradan da seçtiğimiz modele, yani şu görsellerden sırasıyla seçeceğiz. İlk baştan başlayalım. Bunu seçiyoruz ve Enter'a basıyoruz. Buradaki modelimizin ilk gönderdiğimiz, tekrardan Enter'a basayım. İlk gönderdiğimiz modelin suratını bu modele oluşturacak ve direkt gönderdi. Bakın gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Tarayıcıda aç deyin. Böyle tam ekran görselini daha sonra resmi farklı kaydet diyerek model klasörümüzün içine kaydedelim. İsmini değiştireyim. Model 1 yazayım. Kaydet diyorum. Ve bunu indirdik. Bunu kapatıyorum. Şimdi tekrardan biz buradan aynı şekilde swap it diyoruz. Model yazıyorum. Buradan diğer modeli seçiyorum. Aç diyorum ve Enter'a basıyorum.
Burası çok hızlı bir şekilde hemen direkt alıyor, kaydediyor, tekrardan size yapıyor, veriyor. Hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sizin gibi hemen otomatikmen yapıyor. Bakın bunu da değiştirdi. O görselimize uyguladı. Aynı bunu da tarayıcıda aç diyoruz. Ve bunu da resmi farklı kaydet diyerek model 2 yazayım. Buna da model 2 yazıyorum. Ve kaydet diyorum. Yani bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Bu Discord sunucusunun şeyini de atacağım ben size. Modeller yaptık. Şimdi bakın. Hepsini yapmayayım. Şunu yapmayacağım. Sadece göstermek amaçlı şey yapacağım. Bunu böyle alalım buraya. Pardon, yanlış açtım. Şu modelle bu modeli. Bakın. Buradan da bunu seçeyim. Bakın. Şu bizim yapay zeka ile oluşturduğumuz resim. Modelsiz hali. Bu da modelli hali. Yani şu görselimize suratıyla bunu eşleştirmiş olduk. Yani bunu otomatikman alıyor, buraya uyguluyor. Seçtiğinizde de zaten arasındaki farkı da görebiliyorsunuz. Yüz hatları değişiyor, burunları değişiyor. Bak burası farklı, bu farklı, saçları, kaşları. Yani her şeyini değiştiriyor. Otomatikman yapay zeka yapıyor. Buradan şuydu modelimiz. Bakın daha belli oluyor. Suratı nasıl değişiyor. Yani bu şekilde de bunu da göstereyim hatta. Bu yani bu şekildeydi. Bu şekilde alıyor. Görselimiz yani şu modelimize daha yakın oluyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz de bu modelleri, hazır modelleri değil de kendiniz istediğiniz kendi resminizi bile farklı bir resimle değiştirip yapabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.